Atlaması.
Oo Şevki. Demek ki abi karaktersizmiş ya.
Şevki gerçekten gerçekten ayda 5000 dolar yattığını kimseye söylemedin.
Abi yüzüne yakın çekim yaptım evet. Cevap ver.
Bak bak açlıktan amına koyayım bak.
Küfür etmeyeceğim.
Ya gerçekten son gerçekten son videondan 30 bin dolar kazandığını kimseyle paylaşmadın.
5000 dolarlık adam var.
Büyü git ne kadar?
Oha lan abartma sen de.
20 bin dolardı ya.
Bu saçlar boşuna mı ağrıdı?
Bana ne?
Ağrıdı mı?
O kadar ağırdı.
Ağrı mı?
Bu kadar parayı nereye koyacağım diye
Kastamonu.
Şevki Bey, havuzdaki vid- havuzdaki villadaki havuzunuzda bir sürü para çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
Havuzdaki villanız?
Gerçekten var bu arada. Ne çekiyorsun oğlum?
Video
Kanka bak senin
Seni
çekeceğim.
gerçekten
vurmuyorum.
Yok çekme.
Seni vurmuyorum.
Boş yapma Şevki Bey. Evet.
Çekme ya.
Konuyu biliyorsun hadi.
Ne?
Bir Airsoft günü kaç paraya patlıyor?
Benim bin liraya üstünü patlıyor.
Niye?
Benzin zaten 700 lira tutuyor. Aa benzin kaç para aldın bugün?
Amına koyayım.
Nereden geliyorsun ya?
Ya kaç para aldın da bugün bugünlük mü aldın o bir hafta sana yetecek.
Ya yol yapıyor yol ya.
Ya, ya bu da YouTuber değil mi?
Bir hafta mı?
Hepsi şovunda kanka ya.
Abi hayatı yalan ya.
Senin gibi 2022 model üçümüz yok BMW.
2022 model değil ki.
Kaç?
18 oğlum.
Fark etmez yeni.
Ya yalan yapıyor amına koyayım. Kendini cahil ayağı yapıyor
Teknolojisi şey.
Bir dakika bir dakika.
şimdi.
E, ben mi dedim sana şimdi? Kazandığın paralar iki tane maaşında yeni araba alabiliyorsun şu an. Hayırdır?
İki maaş değil.
Ben burada şimdi senin gizli bilgilerini mi açıklayayım?
İki maaş değil Batur abi. İki video. İki videoya bakar.
İki video artı maaşı da var. O, o, da, o daha farklı boyuta geçti artık.
Hani ünlüler diyor ya iki story'me bakar bir arama. Bunun da iki videosuna bakar bir araba. Ya.
Senin tabancan bende biliyorsun değil mi?
Evet.
Artık senin tabancan değil o.
Senin de şarjörün bende biliyorsun değil mi?
Umurumda değil.
Ee, neyse siktir et bunu.
I don't fucking care bro.
Yani umurumda değil.
Bu yalan atıyor. Keremcim sana gelelim. Bir Airsoft günü kaç para patlıyor?
Ben kanka sinyaldeyim. Beni bak bu hafta Hasan abi aldı. Geçen hafta Ozan abi getirdi. Ondan önce Gökhan aldı. Bir yemek yiyoruz o kadar. Onu da evden poğa- poğaça.
Tamam kaç para kanka?
Evden ya menemen yapıp getireyim.
Kanka 100, 200 lira var.
Boğaça. Oğlum bedava gelip nasıl 200 lira harcıyorsun amına koyayım lan?
Dur oğlum videoya çıkacağım amına koyayım.
He?
200 lira.
Bak Mehmet abi hazırda bekliyor.
He?
Pusuya attı.
Nasıl yani? 200 TL.
Evet Türk lirası.
Memo kredi çekerek geldi buraya.
Bedava yaşamıyor mu?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Evet Batur abicim sana gelelim.
Kanka ben ben de bu aralar sinyalcilikteyim.
Ver birazcık ya. Canım çekti.
Şevki Bey sağ olsun.
Yani kanka.
Bitti mi lan?
Kendimiz geldiğimizde herhalde bir 100-200 lira bandında tutuyordur benzin.
Salla getireyim ben. Götüne sokayım.
Hı hı.
Ee, 100-200 lira band.
Ne 200 lira benzin mi dedi?
100 liraya benzin mi olur lan?
Tamam 200 olsun ya.
Sen hala 50 liralık alan mısın?
200 lira bir <laughs> düşük devirde kullanıyorum.
Sen 50 lira Oğlum koklatıyor mu benzini? Ne yapıyorsun?
E, yakmıyor.
Sokup
Oğlum senin araban
Bu bu tüp
çıkarıyor.
elektrikli mi?
taktırmış tüp.
8 araba yakıyor.
Dün bana sahibinden Raptor atıyor.
8 yakıyor.
Alayım mı bunu diye.
8 mi?
Terbiyesiz.
Ha.
Benim araba 14 yakıyor.
E ne yapayım?
Batur abi Bey 2022'de kaç paraya patlıyor?
Ha. 2022'de 200 lira benzin, 100-200 lira arası boncuk tutar. Bir, bir pakete yakın bitiyor bir günde. LMG'den dolayı.
Kendi Vasfını anlatsana sen necisin?
Yeme LMG'yim. Ee, güzel bitiyor yani bir paket.
Sen direkt elemi...
Sen
Ben- Ne oluyor? Sabah 50 lira poğaçaya verdik.
Oha amına koyayım 50 lira poğaça mı?
E, 50 lira da
Ne yedin ama kavurmalı poğaça mı yedin?
50 lira da yemeğe gidiyor kanka.
Ne? Az önce bir tane poğaça yedim.
4 ya 400 lira.
Zeytinin fotokopisi.
Ya ne yapmamı
Sen niye her şeye bu kadar tepki
Bu bu
istiyorsun burada?
veriyorsun ya?
videodaki bu videodaki herkes ya yalan söylüyor ya da pa- şey maaşını TL ka- şey dolar kazanıyor ve TL kazanmıyor.
Bir dakika ne kadar harcıyorum?
Böyle bir şey olamaz.
Ne kadar harcıyorum? Sen söyle hesabını yap. Çevir kameralar şuna bir baksın.
Bak şimdi. En az 500 500-600 lira.
Show must go on hadi.
Bu arada ben bunu haftada 4 gün yapıyorum. Dışarı çekime de gidiyorum.
Ya o ondan para kazanıyorsun sen. Ben para mı kazanıyorum?
Sus şimdi. Benzin 500-600 lira.
Benim.
2000 dizel, 2000 dizel bir araba.
Benim. Benim
Araba.
2000 dizel mi senin
Bu
500-600 lira
araba?
arada e, bir dakika 500-600 liranın içerisinde 4
benzinim.
Savundun.
kişi 5 kişi evlerine bırakıyorum.
Ha.
O var.
Hayır beni konuşuyoruz şu an.
Eve bırakmıyor bu arada.
Dur.
Üsküdar'dan biniyorum metro Ümraniye'de bırakıyorum.
Doğukan nerede? Bir dakika kimi eve bırakıyorsun?
Metroya biniyorum.
Ben bugün Mami'nin dükkanından dahil oldum.
Zaman sıkıntımız var diye öyle oldu. Neyse. 500-600 lira yakın.
Evet.
Yemek sabah, öğle, akşam 250 lira desek.
250 lira yemek.
Sabah, öğle, akşam ama.
O neymiş ya?
Oğlum sabah kahvaltı yapsan 50 lira.
Bayağı iyi. Hacı Başar'da falan yapıyoruz galiba kahvaltıyı.
Öğlen şu bak şu ne kadar? Bak şu ne kadar üstünde fiyatı yok var mı?
50 lira o da.
Ben söyleyeyim mi kaç para o?
Abi simit yiyin.
40 lira.
Simit ye, su iç.
Kaç? 40
Simit ye ya.
Poğaça ye.
lira değil lan.
Kardeşim evden getir.
20 lira, 20 lira.
Kardeşim sen zengin sporu yapıyorsun.
33 liraydı.
Simitle mi şimdi karnımı doyuracağım ben?
Simit yiyeceksin kardeşim.
Al bak elma yiyoruz kardeşim.
Hayır.
Bak.
Bak kuru.
Sen ekonomiye kötü diyemezsin abi.
Bak kuru elma.
Bak.
Bir
Ben
Bak bak.
şey soracağım.
ekonomiye kötü demiyorum.
Bir şey soracağım.
Ekonomiye kötü dedin az önce duydum.
Simit kaç para?
5 lira.
5 lira mı?
Bak abi cevap veremedi.
Yeşil elma mı?
Cevap veremedi.
Bilmiyor bile çünkü.
Cevap veremedi.
Çünkü bilmiyor işte.
Bu adam, bu adam zengin. Bu adam fakir değil.
Bilmiyor.
Bu
Kardeşim
Bak bak.
adam
3 liraya da simit var.
Bak elma yiyoruz bak. Kuru elma.
bu adam tezgaha gittin mi abi? Bakmıyor fiyata. Bana oradan 5 simit ver diyor.
Ee,
Sen busun bu.
Lan arabası bozuldu diye dedi ki ben dedi bıktım ya dedi satıp yeni araba alacağım.
Ha. Bu şimdi arabası bozulunca sponsora yazmıştır. Arabam bozuldu. <laughs> Ya. Görüşeceğiz Şevki Bey. Bu video çıktı mı kanalı kapanacak. Evet Resul abi.
Bak hele sakara, uyanığım ayağa, yememiş bayağı, güzelim daya, buradadır sapı.
Şartlarda Şevki'nin arabasıyla bedava yollardan geliyorum. <laughs> Ama bugün kendi harcamamla, kendi arabamla geldiğim için götüme 382 lira girdi sabah.
Biraz biraz üzüldüm. 382. Ne kadar doldurdun abi depo 382?
300 liralık.
E, hayır bir şey söyleyeceğim.
Bayağı bayağı hesaplamışsın ya.
2 liraya nasıl hesapladın? 382 lira 2 lira.
Fiş vardı aklımda kalmış.
Ha, ara- depoyu fullledin.
Benzinliğe girdim. Yiyeceğim şeyleri aldım.
Emre kamerayı döndür. Ben son bir senedir benzin fiyatları yüzünden arabanın deposunu fullleyemiyorum.
Bu ne? Dükkanı lan.
Bu fullüyor. Bak.
Siktir lan nereye fulluyor?
Vay.
En son ne zaman fulllediğimi sorsana. Ben hatırlamıyorum şahsen.
Ben daha kötü bir şey söyleyeyim mi?
Fullersem Ha?
Benzin alamadığım için arabayı Mami'ye verdim.
Araba mı geldi?
İki yıldır bu takımlı
Bir zamanlar.
İki yıldır bu takımlığın bu adamın arabası olduğunu yeni öğrendim anasını
Artık Mami'nin.
Ya arabayı satsan o zaman niye tutuyorsun?
satayım. Yemin ediyorum.
Ha?
Sat arabayı kurtul.
Biz o arabayla Mami'yle geziyoruz falan bir
Ne yapacağım sana?
Şimdi bir dakika bir dakika.
şeyler yapıyoruz.
Olay konu şey oldu abi kaynadı.
Neye?
380 lira yakıt dedin evet.
300 lira yakıt, 82 lira yiyeceğim şeyler.
Ha yiyeceğin şeyler ne abi?
Ya bitti ha. Kendime pesto soslu, tavuklu sandviç almışım. Bak onu yemişim.
Abi pesto soslu tavuklu sandviç yiyor. Pesto sos.
Kardeşim midemden feragat edemem.
Hayatımda pesto sosun ne olduğunu bilmiyorum ben ya.
Şimdi bir saniye dur dur çevir abi.
Bu adam bu adam İtalya'ya gidiyor bu arada.
Bu adam İtalya'dan yeni geldi. Bu adam İtalya'dan yeni geldi. Milano'dan geldi bu adam.
Şimdi abi izlediğim izlediğim storylere göre bir 50
Yanında ben vardım.
Yanındaki.
bin lira para gitti.
Niye buraya girdik ki?
Dön dön. Bu arkadaş Milano'da nelere para verdi? Nice'te nelere para verdi? Bana onu söylesin. Açıklasın.
Abi ben en son şey hatırlıyorum.
Bu arada
Oyuncak araba aldınız.
Senin yanında hikaye atmıyor muydun lan sen İtalya'da?
Küçük.
ne?
Minik araba aldınız.
Niye laf söylüyorsun lan?
Kaç euroydu abi?
Abi
Ünlü bir abiden.
Niye laf?
Fotoğrafınızı paylaşmıştı.
8 euroydu.
800 lira vay be.
Ney lan 8 euroydu?
Birim olarak birim olarak birim olarak sosyal devlet olduğu için e, gayet çok ideal fiyatlardı.
Abi zengin zenginsiniz he.
Asgari ücrete çarptığınızda euroyu e, istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Bunun tek bir sebebi var. Sosyal devlet olması.
Pekala abi. Pekala. Şimdi gelelim.
Bravo! Bravo be!
Siyasete girme. Airsoft'ta siyaset yasak.
Bir saniye, bir saniye. Herhangi bir siyasi bir şey söylemedim. Sosyal devlet.
Bravo!
Bravo!
Helal olsun!
Bravo!
Bir de
Helal olsun!
Bravo!
Monaco'da 63 euroya hamburger yedim. Amına böyle para ezeriz lan işte.
Bu arada evet. Buraya buraya gelmek için harcadığım parayla orada neler yaptım?
Evet, 60 63 euroya Monaco'da hamburger yedik.
Anlat.
Hala sıçmadı o.
Türkiye <laughs> Türkiye'de İstanbul
Oo.
O kadar ben versem sıçamazdım kanka.
Havalimanı'nda İstanbul Havalimanı'nda 4
Aha oraya girsin.
Ekran hala içeride ama.
430 liraya Popeyes kova yedik.
İki kişilik kovayı üç kişi yedik. O da bizim allımız.
Sonra eee, mesela şöyle enteresan bir şey vardı. Milano'dan Nice'e gittiğimiz tren bileti 13 euroydu.
Evet. Evet doğru.
Böyle tutarsızlıklar var yani.
Şimdi abi Milano'yu siktir et. Buraya kadar
Türkiye'ye gelelim.
Buraya gel.
dinledik.
Sultanbeyli'ye
Sen
Evet Türkiye'ye
gelelim.
buraya gel.
Şu an Sultanbeyli.
Ya geçen Sultanahmet'te gidiyoruz.
Sultanbeyli'ye gel.
Evet.
Üç kişi girdik abicim.
Evet abi.
Üç kişi kebap falan yedik. Ayıptır söylemesi ama her yer kebapçı böyle. Hani esnaf lokantası gibi.
Afgan lokantalarına mı girdiniz?
500 lira bayıldık çıktık abi. Bir daha da dedim Sultanahmet'e gelene.
Helal olsun abi.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Abi Çam Sakura Şehir Hastanesi'nde dilek var.
İlker abi 500 lira çok ucuza çık.
Evet.
Başakşehir'e gelirse.
Ne öğrenmek istiyorsunuz?
Abi şimdi bugün kaç paraya patladı sana? Yeme, içme, dönme, araba, maraba, cart curt.
Ya ara- Şimdi arabam yok.
Fener'in bir günü.
Arkadaşlarımın arabasında. Bir tanesi şurada.
Daha da
Lennox, bir tanesi de bazen işte bu
Şunun bakışlara baksana bak nasıl hasretle bakıyor bak.
Yani böyle
Arabam Arabam olmadığı için çok rahat.
Keşke beni daha
Eskiden de böyle Airsoft'a başlarken bir arkadaşım vardı. Şevki Yasin Delta Size Soner. Onun Chevrolet'i vardı.
Şevki zombi sayısı.
Bir tane arkasından konuşuyoruz malum konuşalım o zaman.
Zombi sayısı abi o.
O e, kendisi bir zombi. Yani zombi filmlerinde konuk olan
Neyse neyse.
Ama galiba bugün yediklerim
Neyse. Ona da yazık abi. Şimdi burada böyle kötülersek sponsorlar der ki bak videoda sana böyle demişler.
O zaman daha çok Sponsorlukları attıralım bu adamı.
Problem yaşamayalım.
Para kazanmak.
Muhsin abi
Şevki sayesinde Airsoft ilerliyor.
kaç para abi?
Galiba 90
Sen var ya adamsın lan.
Video çekiyoruz video video.
Bitti.
Şşş.
Bitti abi. Haftaya Poligon'un e, ateşli silah videosu çekeceğiz ya. Hedef olarak Resul'ü koyacağım. Resul'ün fotoğrafını koyacağım. Çok müthiş. Yapmazsam şerefsizim ulan.
Siyah beyaz yapalım.
Siyah beyaz yapacağım.
Siyah beyaz önemli değil mi Ömer abi?
Altına da tarihi yazacağım.
Kardeşim izinsiz benim fotoğrafımı çıkarıp sen nasıl koyuyorsun oraya?
Çatır çatır çıkarırım koyarım.
Dava açacağım lan sana.
Abi şey yap sana gönderdiği bir fotoğraf var mı?
Dava açacağım oğlum. Dava size olacaksın bundan sonra.
Var.
Tamam sana gönderdiği
galiba at, e, 94 euro, 94 TL euro ne lan?
Sen bedavaya yaşıyorsun abi. 94 lira ne?
Telif atabilir ama bana gönderdi deyip
Abi iki tane sandviç aldım.
Ben de geleyim mi lan? Ben de sıkarım.
Üç tane de içecek aldım.
Kendime sıkarım.
Yani çok lüks yaşamıyorum. Yetiyor bana. Ben öyle bilmem ne e, tereyakili mareyakili şeyler değil yani.
Benim kişisel mülk ve fikirlerimi içeriyor.
Ben bayağı standart
Amına koyayım.
Mehmet abiden sonra gördüğüm en büyük beleşçi sensin abi. Şimdi ona doğru gidiyorum.
Teşekkür ederim.
YouTube'da Saldırıyor.
Ya kıskanma hadi git git.
Bana saldırıyor.
Hadi git kıskanma hadi.
Şevki.
Evet.
Ben şimdi onu veriyorum sipariş.
Neyi? Ver ver. Ver.
Bana mısın demiyor.
Sen verdikten sonra haftaya ben veririm.
Evet.
Aynısından mı Niye o bir, bir tane büyük vardı.
Kanka seni kaç para pat?
Kim benim mi?
Aha.
Valla biz beni de Umut abi getirdi sağ olsun. O yüzden yol parası yok. Evden de iki tost bastım. Matarama su doldurdum geldim. Beleş yani.
Güzel.
Dur.
Yani para vermedin.
Bu bayağı fazla.
Ya e, evin
Oğlum bu sporu mantıklı kılıyor lan. Buna verme, buna verme.
Sıfır mı?
ya evin giderleri suyun muyun işte ekmeği bilmem ne falan filan.
Ya bırak amına koyayım bedavaya gelmiş ya.
Memo oğlum bu adam buraya gelmek için kredi çekti lan.
Evet.
Geçen çekti gördün ya.
Ben
Mehmet abi sana mı sorayım Hasan abiye mi sorayım?
Artık bana sor canım. Mehmet ayrı artık.
Tamam. Artık ayrıldınız mı?
Evet.
Ah be.
Artık ayrıldık ya. Ne bu?
Evet Hasan abi.
Bir günün ne kadara patlıyor bir günün?
2022. Kaç para patlıyor?
450 lira şu yakıyor.
Evet şu araba.
Git gele. 150 lira da ben harcasam 600 metre.
Benim matematiğim yok abi sen söyle.
600 etti.
Sen 600 lira mı
BB'ni de kat.
Aha.
harcıyorsun?
Kanka bir, bir pazar 600. Ha BB'yi katsam bir kilo da
BB'ni de katıyor musun?
800.
BB 800.
Vay be.
Bir gün.
Para mısın be abi?
Yok canım alakalı. Ve Mehmet yok artık yani. Mehmet olsa ey.
Yok canım. <clears throat> Evet şimdi Mehmet abi. Kameralar sana geldi.
Evet abi ben eee kendisi kesin teşekkür ediyorum çok sağ olun.
Bu konseptin yıldızı sensin bu arada. Bilgin olsun abi.
Eee, Hasan abinin haberi yok kredi kartını kullanıyorum diye.
Ee, yola yola aşağı yukarı 100 lira veriyorum. Tüplü. Çünkü zamanımızın sorunu akaryakıt.
Ya sert bakma bir güzel bak.
Ee, tüplü olduğu için çok yakmıyor.
Gül şöyle bir ya. Bir tebessüm et ya.
100 ortalama aşağı yukarı git gel 100-120 lira yakıyor. Ee, yemeğe bugün 80 lira mı 87 lira mı ne verdik suya yemeğe. BB de ekonomik olsun diye ben 3 şarjörle geldim. Bitmedi.
Evde yapmışlar boncuklardan.
Bitmedi.
Hatun'un inci kolyesi var şu an.
Birilerinin aksine tasarruflu kullanıyorum. Aşağı aşağı yukarı işte 230 liraya falan.
Acaba neden tasarrufu kullanıyorsun?
Zaten bana bir 50 BB boşalttı.
Bibi'ye para vermiyor lan. Bibi'ye para vermiyor. Doğru sana bir 20 lira boşalttım ben net.
Evet, bir 20 lira boşalttın abi
Evet.
Net net aynen
sen bana.
Peki.
öyle.
Şu ara 230 lira falan.
Peki bu arada Hasan ne kadarlık mazot yaktı?
Abi 230 lira.
Hasan abi yak.
Toplam her şey dahil 230 lira.
Gidiş köprü möprü.
Yo ben 450 lira abi.
Ben o o o veriyor.
Hasan abi şey bine kapak attı. Biraz daha zorlasam o bini bulur.
Yok yok. Da bulur.
Ama bu sefer yorumlarda millet bir şey demesin diye o kadar getirmiyoruz.
Aynen.
Avrasya'yı falan kullansam 1000.
Ben de bedavadan 200 işte 200 lira çekebildim.
Arabayı bedavaya mı aldın peki abi?
Arabayı bedavaya aldım.
<laughs> Tamam abi.
Bak göster.
Ha, yine
Maşallah arabayı bedavaya aldım.
yine bedavaya gelmiş.
Evet, güzel.
Evet. Abi tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum.
Bak ondan ha yoksa
Teşekkür ederim.
Tüplü arkadaşlar bir şeye para harcayacaksınız da ucuzuna kaçın.
yoksa yoksa var ya.
Değil mi abi?
Tasarruf. Devir
Bir daha
Tüp gömmeli
tasarruf.
giydirirdim biliyorsun
mi dışarıda mı?
İçeride abi gömmeli.
Osman. Bir daha giydirirdim.
Sen bulmuşsun abi tamamsın ya.
Bizde.
Sen tamamsın. Beyefendi.
Buyurun.
Bizler öyle yenge dedim mi
2022'de buraya
Ha.
hanım dedim mi boyun kıldan ince.
gelmeniz, gitmeniz, yemeniz, içmeniz kaç para?
Ee, günlük en az 250.
250.
Evet.
Yakıt dahil.
Yok yakıtsız.
Oğlum toplam işte lan.
Ha?
Hepsi dahil kardeşim. Hepsi dahil.
400 lira.
400 lira.
Aynen.
Yeme, içme, yakıt, ıvır zıvır.
Aynen. Evet.
400 lira. Güzel, başarılı. Evet size gelelim. Bu abi yolda aldık.
Biz, ye- biz yeniyiz. <laughs> Yolda aldılar beni.
Bedeviydi.
<laughs> Ben bir şey harcamadım.
Senin ne kara patlıyor abi?
Ben yakındayım. Şurada Sancaktepe'deyim.
Bu arada yeni başlayansın değil mi abi sen?
Evet, yeni başladım.
Bu arada aramıza hoş geldin diyelim.
Teşekkür ederim. Ee, ben Sancaktepe'den geldiğim için çok bir şey yaktığımı <laughs> düşünmüyorum. Herhalde 50 lira falan yakmışımdır. Yemeğe de bir o kadar harcasak 100 liraya geldi. BB'm hala duruyor. Çok sıkamadım. <laughs> Çok sıkmak nasip olmadı. Öyle.
Yani
100-150 diyelim ortalama.
ya abi ucuz ya geçen yaptığımızda 800'den aşağı yoktu.
Evet.
Ozan abi yok şu an.
Ben de kafada hesapladım.
Evet Ozan abi yok. Ozan abi kasayı arttırıyor. Ee, Ford Ranger.
Evet, o Ranger kullanıyor. Ben Mehmet'le ya da Hasan'la geliyorum. Yol üzerinden alıyorlar beni. Ee, yani bir araç masrafım olmuyor. Çünkü araba yok. Ee, ama günlük buraya gelince y- işte su aldım, içecek aldım.
150-200'e patlıyor bana pazar günü.
150-200.
Evet, 200'e patlıyor.
Standart. Ortalama 150-200 300 arası bir şey.
Aynen. Yiyecek, sıvı falan hepsi 200'e patlıyor.
Hı hı. İyiymiş, güzelmiş.
Evet.
Teşekkür ettim. Reis seni dinleyelim.
Hocam ben de Umut abilerle geliyorum.
Aha.
Umut abilerle gelince yakıt masrafımız olmuyor. Bir yemek masrafı var. Baya BB de az, az kullanıyorum işte pahalı, pahalandı diye. Yani ben de 100 lira falan oluyor herhalde ya yemekle birlikte.
İyi, ucuz. Kendi arabanla gelsen 300 olur ama değil mi aşağı yukarı?
Büyük ihtimalle evet.
Nerede oturuyorsunuz?
Bizim Beykoz'dayız Kavacık.
Beykoz'da. Bu taraftaysanız 300 olmaz belki yani.
Evet.
Tabii tabii.
Git gel 100 lira tutar.
Avantajımız o zaten.
Yani evet.
Ben Başakşehir'den geliyorum. Yani benim evet.
Köprü möprü işin içine girdi mi?
Köprü evet bayağı artıyor ya.
400'lük olurum ben yani. Evet sana gelelim.
Mesela iki hafta sonra sen rahatsın.
Ben buraların çöpçüsüyüm.
Hadımköy'e gidecek.
Ben oraya motorla gelirim büyük ihtimalle.
Abi ben kaç para harcıyorum? Ben milletin arabasına çörekleniyorum.
Ee, oyun olacak.
Özellikle Hasan abinin.
Sen de sinyalcisin.
Aslında.
Yani Mehmet abinin yolundan devam ediyoruz. E, Burada kaybolan eşyaları topluyorum ben mesela. Bunları o şekilde yaptım. Mesela geçen gün CZ şarjörü kaydet- kaybetmişler.
Mesela az önce yan ormandaydı. Oyun dışı falan yapmadı böyle.
Mesela bakın ay bu şarjörü oradan buldum falan.
Bu şey herkes koşarken herkesin böyle götünü cebini karıştıran.
Tabii abi ya. Ne... Tabii abi milletin drop poçu varsa buradan hop alıyorum.
Ulan düş amına koyayım hadi.
Masraf bir yemek var abi. En fazla ne kadar tutuyordur? 50 lira falan tutuyordur.
Amına koyayım tam sinyalcisin sen ha. Masraf. eee.
Abi ben burada 50 lirayla çıkıyorum.
Aynen.
Çıkışta bir su alsam mı?
Abi yemeğe de para vermiyorum ya aslında. Şöyle düşününce.
BB var abi işte ya ama o da bayağı gidiyor. Bayağı
Ne kadar?
Başlıyor muyuz?
aldığım BB işte 6 oyuna geldim. 6 oyundur gidiyor hala bitmedi.
Kanka 6 oyundur bir bitirmemişsin. Tebrik ediyorum. Yerden toplamıyorsun değil mi? Doğru söyle.
Yok abi. Siz hepiniz gidiyorsunuz ya ben burada böyle tek tek topluyorum böyle.
Ha. Şey takip ediyor Ludur'a basarken düşenlerden.
Şuralar hep hazine. Bir tane eleği var
Sana
Benden geçmiyor
Görmedim.
sorduk.
Batu aslında mantıklı.
Ben de şu şey mücevhercilerin gözlükten var abi.
Düşündün mü Mehmet?
Bakıyorum böyle.
Bir elek alacaksın abi.
Evet. Umut abi sana gelelim.
BB'nin oradan
Dog Trainer. Yakalamışken soralım. Öncelikle merhaba abi kimsin?
Merhabalar.
Sen kimsin?
Ben kim miyim?
Evet.
Ben köpek eğitmeniyim. Airsoft'ta 4 yıldır oynuyorum.
Hı hı.
Ondan sonra kısacası böyle 13 yıldır sektördeyim.
Ben Umut abi köpekçi diyorum.
Köpekçi.
<laughs> Abi.
Oğlum hiç sevmiyorum o lafı da.
2022'de Airsoft günü yani gelme gitme yeme içme kaç paraya patlıyor?
Evet. Oha, var ya dur. Bir 500'e patlıyor.
500 liraya buluyor.
Aynen.
Yakıt dahil her şey dahil.
Aynen aynen 500 buluyor.
Nerede oturuyorsun abi?
Kavacık.
Kavacık. Sen de bu taraftasın.
Aynen.
Alan buradayken 500. Abi teşekkür ederiz.
Rica ederim ne demek.
İyi oyunlar.
Sağ ol sana da.
Keremcim sana gelelim.
Ben, vallahi ben de sinyalcilerden bir tanesiyim buradaki.
Sinyalcinin duruşu hep aynı ama biliyor musun? Bak abi şöyle. Abi ben de sinyalciyim. Böyle.
Abi bak atılmamış BB buldum abi.
Aa bak bunun gibi.
Vallahi ben de eee, oyun zamanımız geldi hızlı konuşayım. Ben de genelde eee, yola buraya gelenlerin araçlarıyla geliyorum. Bir BB bir de yemek masrafım oluyor. Hani 50 lira falan ortalama yemek tutsa işte enerji içeceği yemek falan.
150.
Boncuk'ta 50-100 lira arasında harcıyorum diyeyim.
Sen de bedava o zaman.
Ben de sinyalciyim evet.
Teşekkür ederiz sinyalci arkadaşım.
Rica ederim.
<laughs> Evet hırsız.
En büyük hırsız burada.
Öyle deme kendisi gönül elçisi oluyor.
Evet Osman Bey.
Heh. Ne sordun?
Bir Airsoft gününüz kaç paraya patlıyor bu şartlarda?
Ne, ne oldu anlamadım. Hangi şartlarda?
2022 şartlarında.
Dolar olmuş kaç?
2022 25 Eylül şartlarında.
Valla kemikli mi kemiksiz mi onu sorayım ya dışarıda yemeği yemem.
Ya sen işte abi her şeyi net bir şekilde söyledi ki kardeşim ben e, ortalama bir günde bu kadar yakıt harcıyorum, bu kadar yemek yiyorum. Bana bu kadar patlıyor.
Valla şu anda evlilik arifesindeyim o yüzden dışarıdan alıyorum. Evlendikten sonra belki hanım hazırlarsa hazıra dönerim. Ee, yakıtı yazarsak ben şimdi Bahçeşehir'den geliyorum. Burası neresi daha onu bile bilmiyorum. Kıta atlıyoruz neredeyse. Temiz 200 lira yakıt git gelden fazla yakıyordur. 200 temiz. 250 hatta yakıta yazdım ben. Benzinliğe girdin, su aldın, soda aldın. Şekerin düşerse bir Powerade, çikolata falan derken bir 150 de oraya bırakırsın. 100, 100 150. Ben 400 400 400 diyorum ben ya.
300, 400, 400-500 arası.
400-500 arası kesinlikle altı yok.
Teşekkür ederiz Osman Bey.
6 6 artık şeydir yani hani. Böyle 4-5 kişi toplanırsın arabayla gidersin, yakıtı bölersin. En mantıklısı o, öbür türlüsü girmeyin abi bu hobiye. Boş verin başka bir şey yapın.
Ya sus ya hemen gömdün.
Kamp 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 map bir şey yapın.
Evet. TYV'nin lideri. Sizi dinliyoruz.
Ben ben, ben
TV'nin
Sen
benim tadım
liderinden
uyuyorsun amına koyayım.
yok ya. Benim tadım yok kanka benim.
TV'nin liderinden daha çok tinerciye benziyor abi. Bu nasıl bir pozisyon?
Aynen baksana.
Çünkü abicim yani ben Beylikdüzü'nde oturuyorum abi. Ben başka bir şey söylemeyeyim ya. Vallahi Beylikdüzü yakıta rahat 300.
Ben seninkini söyleyeyim mi?
300 liraya yakar.
600. Net.
Kardeşe gitmezsek 600.
Niye hesabını ona kilitli? Bir daha bir daha hesabını ona mı sana kilitli?
Arasa arasa kardeşe bir gete gitmezsek 600.
Evet doğru.
Ondan sonra buralara gidersek ortalama 1000-1200 lira civarında bir para gidiyor kanka.
Oha.
Ne yaptın yani?
Kanka sen sen şu an tabban oldun.
Abi 400 lira ben sadece yemek yiyorum zaten.
Tebrik ederim Bilal'cim.
Öyle.
Ragıp amca bu videoyu izlemesin.
Rekor Bilal'de galiba. Abi VIP VIP
İzleme.
Ragıp amca
VIP Airsoft onunki böyle bir şey
İzletmeyin.
Ragıp amcayı izletmeyeceğiz.
yok abi.
Evet arkadaşlar, herkesin eee, konuşmalarını dinlediniz. Yani insanların bir günde harcadığı para genelde 400-500'ü buluyor ortalama.
Sonra da gün sonunda suratımız böyle oluyor işte yüzümüzü asık.
Evet. Yorgun oluyoruz. Ben yorgun değilim. Bomba gibiyim bu arada. Şimdi buradan da fuara gideceğiz.
Oynamadı ki.
Ee, velhasıl kelam benim de ortalama bir günüm yani aşağı yukarı yakıta 300 atsam. Bu arada yakıt gel git bitmiyor yani 1-2 gün daha götürüyor. İşte 300 lira yakıt atıyorum. BB masrafım olmuyor. Bir paket BB'm benim genelde bir ayı e, idare ediyor. 100 lira da yemeğe gitse benim 400 lira günlük masrafım oluyor. Yani ortalamayı buluyorum ben de. Ama gidip burada arkadaşlarla böyle biraz abartı lüks bir yemek yediğimiz zaman bu 600-700 lira bulabiliyor. Bir de üstüne nargile işte oraları buluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanala da abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ekleme yapayım. Airsoft'a başlayacaksanız arabanız olmasın.
Evet, sinyalci olun.
Bütün bütün masraf sinyalci olun. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Hadi görüşürüz.